Memati abiyle Abdül geldi abi.
Tamam Erhan. Tamam Erhan. Oturun oturun, rahatsız olmayın. Arkadaşlar, yollarımızı ayırma vakti geldi.
Nasıl yani?
İkinizi de kardeşim gibi seviyorum. Sevgiye dair bir problemimiz yok. Ama bundan böyle sizinle çalışmak istemiyorum. Varsa hakkım helal olsun. Siz de hakkınızı helal edin. Bundan sonra yollarımız ayrıdır.
U- usta tamam haklısın. Affedilir bir hata yapmadım. Fevri davrandım.
Memati'cim, bu senin yapın. Sen fevri davrandığın için Memati'sin. Benim seni değiştirebilecek bir gücüm yok. Böyle bir niyetim de yok. Abdülhey de inatçı. O da böyle yaratılmış. Ben artık ikinizle de devam etmek istemiyorum. Bu da benim yapım.
Usta.
Dinleyecek bir şey yok Memati. Tek taraflı bir karar bu.